Bugünkü görüşmemize katılan Karadağ ekibinin tümüne teşekkür ediyorum, selamlarımı iletiyorum.
I am greeting the Montenegro team who participate in this meeting today. I am greeting, I say hello to all of to you.
Evet.
First of all, Sayın Başkan, önce katılımcıları bir tanıtsak first of all,
Ben önce kendimi tanıtayım.
you may, ha, buyurun Sayın Başkan.
Evet. Evet, Hanefi Mahçiçek, 12 Şubat Belediye Başkanı, Kahramanmaraş.
Hanifi Mahçiçek, 12 Şubat Mayor Kahramanmaraş.
So, good morning or good afternoon. It's a pleasure to see you all here, and I'm very glad that we managed to establish this contact between the representatives of the University of Montenegro and with the city of Kahramanmaraş. And I want to use this opportunity to especially thank to Ambassador Erdogan Kok, who was very persuasive when he was representing the project of Expo in Kahramanmaraş. And Mr. Mayor, it's my pleasure to meet you today.
You are from embassy, Ankara Embassy.
I'm Ambassador of Montenegro.
<laughs>
Good morning, Ambassador. Good to see you.
Karadağ Büyükelçisi.
Efendim çok memnun oldum kendileriyle görüşmekten.
It's pleasure to meet you, Mr. Ambassador.
Karadağ ülkemizin dostane ilişkiler kurduğu ve çok yakın münasebetlerimiz olduğu bir ülke.
Montenegro is our friend. Because
Montenegro is a friendly country. We have very good bilateral relations.
Bu bağlamda kendileriyle beraber 2023'te düzenleyeceğimiz Expo alanında kendileriyle beraber olmak bizleri de mutlu edecektir.
We are pleased to have them in Expo 23, together with them to fulfill some good projects.
Kendilerinin de bildiği gibi bu uluslararası bir organizasyon. En az 50 ülkenin katılacağı ve Türkiye'den çok ciddi sayıda yerel yönetimlerin ve kamu kurumlarının katılacağı bir organizasyon.
This is an international exposition, and there will be many countries will be represented. And there will be many municipalities from Turkey. So it will be a colorful international exposition.
Karadağ'ın da 2023'te düzenleyeceğimiz bu Expo organizasyonuna katılması bizleri son derece mutlu etti, sevindirdi.
We are so happy that Montenegro is participating in this important event.
Bu katılımda, yani Expo'ya katılımda kendileriyle beraber çalışacağız ve yapacağımız katkılar olursa onlardan da mutlu olacağız.
For this participation, we will work together, and if there is anything on us, we will be happy to deliver it.
Umarım mümkün mertebe kısa bir sürede bir araya gelir, kendilerinin projelerini, yer seçimini beraberce yapar ve inşallah çalışmalara başlanmalarını temin ederiz.
Soon we will come together and finalize the project and start Montenegro project as soon as possible.
Bu bağlamda kendilerinin bizden istediği, yapmamız gerekecek çalışmalar, işler varsa onları da duymak isteriz.
If there is anything that our municipality should do in this regard, we will be happy to hear it.
I want to thank you once again for this opportunity and just to use this opportunity to confirm excellent relations between our two countries.
<clears throat> Bu fırsat için size çok teşekkür ederiz.
Evet.
I think that this participation I think that we can just call our interpreter. Maybe it's better so we can speak in Montenegrin and then interpreter there directly in Turkish. Just a second, please. Just a second.
Okay.
Ha, good idea.
Oradan kimse yok mu?
Tercüman getirecek.
Yok yok. Üniversite yok.
Bunu göremedim. Mesela bulamadım. Bak.
Evet.
Ha, dinliyorlar. Ha, tamam, böyle daha iyi.
Evet. Ne oldu? Mücahit Bey, sesimiz geliyor mu?
Geliyor Sayın Başkanım.
Evet. Sayın Büyükelçi'ye çok teşekkür ediyorum. İnşallah 2023 Expo'sunda kendileriyle beraber aramızda görmekten de son derece mutlu olacağız. Bir kez daha ifade ediyorum. Bizim yapacağımız katkı varsa, hizmet varsa hep yanlarındayız.
Nadamo se da ćemo 2023. godine imati priliku da budemo sa ambasadorom, da on sve bude sa nama i da možemo da budemo zajedno i da mu pomognemo i da on nama pomogne u ovoj velikoj našoj organizaciji.
Pa evo samo još jednom, znači, da ponovim, da iskoristim, da pozdravim uvaženog gradonačelnika, da kažem da je zadovoljstvo što ćemo uspjeti da učestvujemo na ovako važnom događaju i da je to još jedna potvrda naših izvrsnih političkih odnosa.
Aynı zamanda ben de teşekkür ediyorum Sayın Belediye Başkanı'na nazik sözleri için. Bir de ayrıyeten bu vesileyle daha da zaten seviyesi yüksek olan ilişkilerimizin siyasi anlamda yükseltmeyi planlamaktayız.
Kako ne bih više oduzimao vremena, mislim da postoje konkretna pitanja koje predstavnici Univerziteta Crne Gore žele da predstave, tako da ostavljam njima prostor za dalji razgovor.
Çok fazla vaktinizi almadan uzatmak istemiyorum çünkü malumunuz hani muhtemelen üniversite temsilcilerinin önemli soruları olacaktır konuyla alakalı. Onlara sözü devretmek istiyorum. Buyurunuz.
Evet, yerimiz hazır. Karadağ için hazırladığımız ya da ayırdığımız yer hazır. Altyapısını tamamladık. Ne zaman isterlerse gelip nasıl bir çalışma yapacaklarına karar verecekler. Bekliyoruz inşallah.
Pripremili smo zove teren za Crnu Goru, zove, tako da očekujemo vas u kratkom roku, zove, da nam se pridružite, da dođete, zove, da vidite zove, kako to sve izgleda. Ako imate neka pitanja ili potpitanja, zove, možete i na licu mjesta da upitate.
Biće mi veliko zadovoljstvo još jedanput i sada prepuštam sastanak predstavnicima univerziteta.
Elbette memnuniyetle çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tekrar üniversite temsilcilerine söz hakkı vermek istiyorum.
Peki efendim, dinliyorum.
Izvolite.
Dobar dan svima. Ja sam Svetlana Perović, dekanka Arhitektonskog fakulteta Univerziteta Crne Gore. Sad, hoću li na engleskom ili na našem, ne znam sad kako.
Bolje na našem, pa će evo Lejla prevoditi.
Ok, hvala, hvala. Izvolite.
İyi günler herkese. Ben Svetlana Perović, üniversitedeki dekanım. Hani isterseniz hani İngilizce de konuşabilirim ama Türkçe zannedersem daha mantıklı olacaktır. Bu şekilde devam edeyim.
Sa nama su danas tu i Slavica Stamatović-Vučković, prodekan za međunarodnu saradnju, i Sanja Savić i Nevena Mašanović, saradnice na fakultetu.
Aynı zamanda burada Slavica Vučković ve Sanja Savić da bizimle beraberler. Onlar da bize eşlik edeceklerdir. Kendilerine de merhaba diyorum.
Prvo želim da čestitam gradonačelniku grada Kahramanmaraša na sjajnoj inicijativi organizaciji Expo događaja u Turskoj, koji je međunarodnog karaktera.
Her şeyden evvel size son derece tebriklerimi sunmak istiyorum, saygılarımı sunmak istiyorum. Böyle büyük, büyük bir organizasyonu planladığınız ve gerçekleştireceğiniz için.
Veoma smo zahvalni na vašoj podršci da se ove godine i Crna Gora prezentuje na ovom značajnom događaju kada proslavljate 100 godina postojanja Republike.
Bu önemli önemli olayın tabii ki aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılının kutlamasıyla birlikte yapmanız ayrıyetten onur duyduk.
Doğru efendim.
Arhitektonski fakultet će uz podršku ambasade Crne Gore u Turskoj, ministarstava Crne Gore dati doprinos kroz dizajn paviljona i vrta.
Bizler aynı zamanda üniversite olarak ve Karadağ'daki Türk Cumhuriyeti Büyükelçiliği ile ve Dışişleri Bakanlıkların vasıtasıyla hani gerçekleştireceğimiz bu önemli projede son derece olmaktan mutluyuz.
Planiramo da uključimo naše najbolje studente u ovom projektu. Naročito interesantno za nas što je akcenat na vrtnoj arhitekturi i pejzažu, jer na ovaj način Crna Gora može na najbolji način se prezentovati sa zvaničnim statusom ekološke države.
Bu proje vesilesiyle gerçekleştireceğimiz sırada Karadağlı öğrencilerin katılımı da bizim için önemli olacaktır. Onları son derece katılımını bekliyoruz ve bizim için özellikle hani ekolojik bir ülke olduğumuz için hani bu çevrenin bu şekilde tanıtmasının önemini arz etmekteyim.
Evet,
Želim ovom prilikom da zahvalim ambasadoru Crne Gore u Turskoj, predstavnicima ministarstava i svima koji su zainteresovani da pruže podršku da se Crna Gora predstavi u Kahramanmarašu na najbolji način.
öğrenci
Bu vesileyle Ankara'daki Karadağ Büyükelçisi'ne son derece saygılarımı ve teşekkürlerimi de iletmek istiyorum. Aynı zamanda bakanlıklarımızın vermiş olduğu desteğe de teşekkür ediyorum. Çünkü bizim için Kahramanmaraş'ta Karadağ'ı tanıtmak ve orada olmak büyük bir onurdur.
Karadağ,
Vjerujem u našu uspješnu saradnju u narednim mjesecima i hvala vam još jednom svima na ovoj sjajnoj inicijativi.
Herkese tekrar çok teşekkür etmek istiyorum bu güzel organizasyon için. Dolayısıyla saygılarımı sunuyorum. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle diyorum.
biz de Karadağ'ın kültürünü, güzelliklerini kentimizde ve Kahramanmaraş'ımızda görmekten son derece mutlu olacağız.
I za nas će biti onak izuzetno zadovoljstvo da vidimo one predstavnike Crne Gore u Kahramanmarašu u 2023. godine Expo.
Hvala vam mnogo. Kada su u pitanju tehničke smjernice koje ispratit će naše saradnice Sanja i Nevena i oni će postaviti neka pitanja ako smo završili ovaj oficijalni dio, ukoliko nema još neko ovdje da doda nešto, ne znam. Mislim da tehnički dio možemo malo kasnije. Tu je i prodekanka za međunarodnu saradnju. Slavica, ne znam da li si ti raspoložena nešto da kažeš.
Pa ja bih takođe samo pozdravila ovu inicijativu i mislim da smo mi zahvalni sa Arhitektonskog fakulteta što imamo priliku da učestvujemo takođe u ovom događaju.
Ben burada sözlerimi sona erdirirken hani teknik olarak arkadaşlarımızın sormak istediği detaylar var ise onlara sözümü vermek istiyorum. Dolayısıyla Slavica Hanım da der ki ben de teşekkür ediyorum bu güzel organizasyonun parçası olacağımız için. Herkese merhaba diyorum.
Evet. İstediğiniz detaylar olursa, bilgiler olursa Ankara'da Büyükelçimiz, Kahramanmaraş'ta bizler hazırız. Her türlü bilgiyi vermeye.
Pošto vidim da nam ostaje još 5 minuta, ne bih više oduzimao vremena ostalim sagovornicima.
Gördüğüm kadarıyla zaten son 5 dakika kaldı toplantının bitmesine.
<laughs>
Dolayısıyla daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Teşekkür etmek istiyorum herkese. Buyurunuz.
Evet efendim, ben de herkese çok teşekkür ediyorum. Karadağ'la beraber çalışarak Karadağ ülkemiz için çok güzel bir pavilyon, bir stand beraberce yapacağız inşallah.
I ja se također zahvaljujem svim učesnicima i želim da kažem da sam uvijek na raspolaganju za sve što vam treba za Crnu Goru. Nadam se da ćemo zajedničkim snagama da uradimo jedan nezaboravni paviljon.
Umarım kendileriyle beraber en kısa sürede Expo alanda buluşur. Alanda karşılıklı olarak birbirimizle bilgilendirme imkanını sağlarız.
Nadamo se skorom susretu na licu mjesta, znači na Expo, tako da nadam se skorom susretu na Expo i možemo tamo da razgovaramo o svim detaljima, a u međuvremenu također smo na raspolaganju.
Gerçekten çok özel bir alan düzenledik. 780 bin metrekare içinde sürdürülebilirliği temin etmek için çok ciddi projeler yerleştirdik Expo alanımızın içerisine. İnşallah beraber olduğumuz zaman da bunların tümünü görme imkanımız olur.
Radili smo puno na ovome. Radili smo puno na ovome i ovo je veoma veliki događaj za nas. Ukupno 700
Tercüme getirdi.
Yok, üniversite yok.
Onu göremedim. Üniversiteler katılamadım.
Evet.
Ha, geliyorlar. Ha, tamam, böyle devam.
Evet. Ne oldu? Mücahit Bey, sesimiz geliyor mu?
Geliyor Sayın Başkanım.
Evet. Sayın Büyükelçi'ye çok teşekkür ediyorum. İnşallah 2023 Expo'sunda kendileriyle beraber aramızda görmekten de son derece mutlu olacağız. Bir kez daha ifade ediyorum. Bizim yapacağımız katkı varsa, hizmet varsa hep yanlarındayız.
Nadamo se da ćemo 2023. godine imati priliku da budemo sa ambasadorom, da on sve bude sa nama i da možemo da budemo zajedno i da mu pomognemo i da on nama pomogne u ovoj velikoj našoj organizaciji.
Pa evo samo još jednom, znači da ponovim, da iskoristim, da pozdravim uvaženog gradonačelnika, da kažem da je zadovoljstvo što ćemo uspjeti da učestvujemo na ovako važnom događaju i da je to još jedna potvrda naših izvrsnih političkih odnosa.
Aynı zamanda ben de teşekkür ediyorum Sayın Belediye Başkanı'na nazik sözleri için. Bir de ayrıyeten bu vesileyle daha da zaten seviyesi yüksek olan ilişkilerimizin siyasi anlamda yükseltmeyi planlamaktayız.
Kako ne bih više oduzimao vremena, mislim da postoje konkretna pitanja koje predstavnici Univerziteta Crne Gore žele da predstave, tako da ostavljam njima prostor za dalji razgovor.
Çok fazla vaktinizi almadan uzatmak istemiyorum çünkü malumunuz hani muhtemelen üniversite temsilcilerinin önemli soruları olacaktır konuyla alakalı. Onlara sözü devretmek istiyorum. Buyurunuz.
Evet, yerimiz hazır. Karadağ için hazırladığımız ya da ayırdığımız yer hazır. Altyapısını tamamladık. Ne zaman isterlerse gelip nasıl bir çalışma yapacaklarına karar verecekler. Bekliyoruz inşallah.
Pripremili smo teren za Crnu Goru, tako da očekujemo vas u kratkom roku, da nam se pridružite, da dođete, da vidite kako to sve izgleda. Ako imate neka pitanja ili potpitanja, možete na licu mjesta da upitate.
Biće mi veliko zadovoljstvo još jedanput i sada prepuštam ovaj sastanak predstavnicima univerziteta.
Elbette memnuniyetle çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi tekrar üniversite temsilcilerine söz hakkı vermek istiyorum.
Peki efendim, dinliyorum.
Izvolite.
Dobar dan svima. Ja sam Svetlana Perović, dekanka Arhitektonskog fakulteta Univerziteta Crne Gore. Sad, hoću li na engleskom ili na našem, ne znam sad kako.
Bolje na našem, pa će evo Lejla prevoditi.
Ok, hvala, hvala. Izvolite.
İyi günler herkese. Ben Svetlana Perović, üniversitedeki dekanım. Hani isterseniz hani İngilizce konuşabilirim ama Türkçe zannedersem daha mantıklı olacaktır. Bu şekilde devam edeyim.
Sa nama su danas tu i Slavica Stamatović-Vučković, prodekan za međunarodnu saradnju, i Sanja Savić i Nevena Mašanović, saradnica na fakultetu.
Aynı zamanda burada Slavica Vučković ve Sanja Savić da bizimle beraberler. Onlar da bize eşlik edeceklerdir. Kendilerine de merhaba diyorum.
Prvo želim da čestitam gradonačelniku grada Kahramanmaraša na sjajnoj inicijativi i organizaciji Expo događaja u Turskoj, koji je međunarodnog karaktera.
Her şeyden evvel size son derece tebriklerimi sunmak istiyorum, saygılarımı sunmak istiyorum. Böyle büyük, büyük bir organizasyonu planladığınız ve gerçekleştireceğiniz için.
Veoma smo zahvalni na vašoj podršci da se ove godine i Crna Gora prezentuje na ovom značajnom događaju kada proslavljate 100 godina postojanja Republike.
Bu önemli önemli olayın tabii ki aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılının kutlamasıyla birlikte yapmanız ayrıyetten onur duyduk.
Doğru, evet.
Arhitektonski fakultet će uz podršku ambasade Crne Gore u Turskoj, Ministarstva Crne Gore dati doprinos kroz dizajn paviljona i vrta.
Bizler aynı zamanda üniversite olarak ve Karadağ'daki Türk Cumhuriyeti Büyükelçiliği ile ve Dışişleri Bakanlıkların vasıtasıyla hani gerçekleştireceğimiz bu önemli projede son derece olmaktan mutluyuz.
Planiramo da uključimo.